İŞKUR İl Müdürü Abdullah Balcı, Toplum Yararı Programı kapsamında Elazığ merkez ve ilçelerine alınacak toplam 415 kişilik kontenjan için başvuruların başladığını duyurdu.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın Covid-19 salgını nedeniyle temizlik, çevre düzenlemesi ve bakım onarım hizmetlerini gerçekleştirmek üzere 81 ilde toplam 60 bin kişilik kontenjan talebi İŞKUR tarafından kabul edildi. Program kapsamında 4,5 ay boyunca istihdam edilmek üzere Elazığ'da da 415 kişi alınacak. Elazığ İŞKUR Müdürü Abdullah Balcı, Milli Eğitim Müdürlüğü ile İŞKUR İşbirliği'nde merkez ve ilçe dağılımları yapılarak program başvurularının 24-28 Ağustos tarihlerinde asil ve yedek katılımcıların %100 noter kurasıyla belirlenerek 12 Eylül'de programın başlatılacağını açıkladı. Balcı, katılımcılar başvuru tarihinde adres kayıt sistemine kayıtlı olduğu merkez veya ilçe noter kurasına tabi tutulacak olup, noterden çıkması halinde nüfusa kayıtlı olduğu yerde görevlendirilecek. Programa başvurular E-Devlet, Alo 170 ve İŞKUR internet sitesinden yapılabilecek olup, İŞKUR İl Müdürlüğü'nden herhangi bir başvuru alınmayacak dedi. Açılan kontenjanların merkez ve ilçe dağılımları ise şöyle. Elazığ Merkez 285, Ağın 5, Alacakaya 5, Arıcak 15, Baskil 5, Karakoçan 25, Keban 5, Kovancılar 35, Maden 10, Palu 20, Sivrice'den 5 kişi alınacak.